E-sinerji mühendislik madencilik alanında 20 yıllık tecrübesini bugün birçok farklı endüstriyel sektörün hizmetine sunuyor. Manisa Soma sorumlusu Veysi Topaloğlu sizlerle.
Değerli izleyiciler, sektörün öncüleri şimdi de kaldığı yerden Manisa ilimizden devam ediyor. Şu anda e-sinerji Makine Endüstriyel'de firma sorumlusu, aynı zamanda Manisa Soma sorumlusu Veysi Topaloğlu bizlerle beraber. Efendim programa hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Açıkçası Manisa'mız çok güzel. Bir de zaten Manisa bir sanayi alanı bölgesi aslında. O yüzden de bir kuruluş hikayesini sizlerden dinlemek istiyorum.
E-sinerji 2018 yılında Engin Murat Bahar öncülüğünde Manisa Soma ilçesinde kurulmuş olup Manisa'da ilk izlenimlerini yapmıştır.
Çok güzel.
Bu şekilde buradaki madenler olsun, santraller olsun işlerini yapmaya başlamıştır. Aynı şekilde 2020 yılında da Ankara şubesinde işlerini de yapmaya başlamıştır. Oraya da bir kurulum yapmıştır. Bunun öncülüğünü de Engin Murat Bahar üstlenmiştir. Bu şekilde işlerimizde devam ediyoruz. Kendi adıma bahsedecek olursak ismim Veysi Topaloğlu. 4 senedir bu şirketteyim. Makine mühendisiyim. Manisa Soma Atölye sorumluluğunu devam etmekteyim.
Çok güzel. Peki aslında burada ne gibi hizmetler veriyorsunuz? Faaliyet alanlarımız neler?
Genel olarak maden makineleri üstüne hizmetler vermekteyiz ama bunun bazın ön kısmında mühendislik ön kısımda tutarak o şekilde maden makineleri imalatı olsun, bakım onarımı, tamiratı o şekilde işlemlerimize devam etmekteyiz.
Aslında baktığımızda zor bir iş gerçekten. Çünkü burada birçok kapsamlı iş yapıyoruz. Biz ne kadar kıymetli ki sizler de bu noktada bu şekilde bizlere bir hizmet veriyorsunuz. Peki makine çeşitliliğimiz neler? Çünkü birçok alanınız var. Kaç tane makine var burada?
Makineler arasında madencilik makineleri üstüne genelde çalıştığımız için genel olarak konveyör bantlar, hidrolik sistemler, tam mekanize makineleri bunlar yeraltı makineleri olarak geçiyor. Yerüstü makinelerinde de kırıcılar olsun, elekler olsun o şekilde de makine çeşitlerimiz mevcuttur. Bunların biz genel olarak mühendislik alanı danışmanlığını, projelendirmesini, bakım onarımlarını, imalatlarını yapmakta mükellefiz ve yapıyoruz da.
Çok güzel. Yapmakla kalmayıp bir de danışmanlık desteği vermiş oluyorsunuz.
Evet, danışmanlığını veriyoruz.
Peki aslında şunu da merak ediyorum. Şimdi burada birçok makine alanında kuarts makineler, yerel makinelerde birçok makine çeşitlerini saydınız.
Evet.
Genelde sizin en çok tercih edip de kullandığınız makine türü hangisi oluyor?
Genel olarak maden sektöründe kullanılan yeraltı makineleri ve yerüstü makineleri kömür madenciliğinde kullanılan makineleri kullandırıyoruz açıkçası. Bunlar da genel olarak konveyör bantlar Bant işleri yapıyoruz. Yanı sıra olarak hidrolik sistemler için valflerle alakalı işlemlerimiz oluyor. Bunlarla alakalı ilgileniyoruz açıkçası.
Süreci merak ediyorum. Yani bir büyük bir kırıcıyla bir kömür üretimi yapmak veya da bir makine mühendisliğindeki süreç nasıl ilerliyor?
Şu şekilde oluyor. İlk başta şu bazlı anlatayım isterseniz. Yani firmadan iş teklifi bize geliyor mesela. Yani şu şekilde bir kırıcı yapacağız diye.
Tamam.
Bu kırıcıyla alakalı durumda da şöyle bir olay oluyor. Bizden nasıl bir kırıcı istediğini söyleyen başta. Ona göre biz projelendirmesini yapıyoruz önce. Projelendirmesini yaptıktan sonra müşterinin onayına gidiyor. Müşteri buna okey verirse, yani hatta projelendirme işimiz de kendimize özgü.
Aynen.
Diğer firmalardan ayıran asıl en büyük özellik de bu bizden. Yani ciddi manada mühendislik işlemini burada icra ediyoruz. Ondan sonra imalat sürecine geçiyoruz. İmalat sürecinden sonra malzemeyi teslim ediyoruz. Ki malzemeyi teslim ettikten sonra da malzemeyi teslim ettik arkasında bakmama durumumuz da olmuyor. Şu şekilde malzemenin çalışma mantığını gösterdikten sonra eğitim şeylerini, eğitim donelerini veriyoruz. Ki artı olarak işletmesini dahi şey yapmaya çalışıyoruz, yani göstermeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Burada aslında basite indirgemek gerekirse büyük bir arkada ekip var.
Hı hı.
Güçlü, dinamik bir ekip. Çünkü yapmış olduğunuz işi aslında sadece sizler proje bazlı çalışıp bırakmak değil.
Evet.
Bu noktada gelen müşteriye sonuna kadar güvenli, kaliteli bir hizmet veriliyor. Çünkü sizlerin seçmiş olduğu proje sonrasında kırıcıyı tercih etmiş olduğunuza göre bir onay gönderiliyor. Onlar bunu tercih ettikten sonra üretim alanında yeriniz hazırlanıyor ve sonrasındaki sürece kadar da bu takip edilmiş oluyor.
Evet.
Kişi zaten bence potansiyel olarak da aslında bizleri burada güvene dayandırıp oluşturmuş oluyor. Peki aslında burada e-sinerji olarak biz niye sizi tercih etmeliyiz?
E-sinerji olarak şu yüzden tercih etmelisiniz. Şimdi etrafınızda bir sürü firma var bu işi yapan. Doğal olarak siz de haklısınız, yani bizi niye seçmelisiniz?
Doğru.
Diğer firmalardan bizi ayıran en büyük fark, biz mühendislik firmasıyız diyebilirim açıkçası. Yani başka firmalarda açıkçası şu şekilde işler yapılıyor. Normal imalat projesi onlara gönderiliyor, o şekilde işler yapıyor. Bizim en büyük farkımız mühendis olmamız ve mühendis kadromuzun güçlü olması şekilde bu işler yapmamız. Ki imalat sektöründe de uzman kadrolarımızla çalışmamız ve şöyle bir olayımız da var. Bizim Ankara'da da atölyemizde bulunduğu için Ankara'daki atölyede de destek alarak Soma'daki müşterilerimiz olsun, yani Türkiye'nin her yerindeki müşterilerimize desteği veriyoruz.
Çok güzel, büyük bir profesyonellik.
Evet.
Uzmanlık alanlarınızdan bahsedebilir misiniz?
Uzmanlık alanlarımız imalat, projelendirme, bakım onarım kısmında madencinin istediği tüm gerekli yetkinliklere sahip olan bir firmayız. Bununla alakalı şunları sayabiliriz. Yeraltı ve yer üstünde kullanılan makineler, termik santrallerde kullanılan maden ve ekipmanlar ve madencilik ekipmanları. Artı olarak bunlara projelendirme ve danışmanlığı da ekleyebiliriz. Diğer firmalarda projelendirme ve danışmanlığı bulmamız açıkçası şu havzada biraz zor. Ama bizim en büyük yanımız bu ve kendimize özgü tasarımlarımız da mevcut.
Çok güzel. Peki ileriye dönük hedef ve yatırımlarınızda neler var?
İleri dönük yatırım hedeflerimizde firmamızı katma değer formatında büyütmek ve ülke ekonomisine destek sağlayarak yurt dışı bağımlılığını kesmek amacıyla bir çalışmamız mevcut.
Çok güzel. Aslında Türkiye'de bir istihdam sağlamak istiyorsunuz.
Evet, aynen.
Ben izleyenlerimiz de merak edeceğini düşünüyorum. Siz gibi bu yaşta genç, aynı zamanda birçok nesile örnek olacak bir makine mühendisisiniz şu anda.
Evet, evet.
Ki e-sinerji bizlere burada çok güzel, sizler için de bir katkı sağlamış. Hemen aslında belli bir stajınızdan sonra sizler de burada yerleşik olarak çalışmaya başlamışsınız. Siz gibi birçok makine mühendisine ne gibi bir tavsiye vermek isterdiniz bu yolda?
Yani şu şekilde vermek lazım. Benim kendi çalışma niteliğim şu şekilde: heves olması, bir şeylerin merak edilmesi olması ve bu mesleği sevmiş olması. Bu şekilde güzel şeyler yapılabilir açıkçası.
Tabii ki de öyle. Bence de zaten bir insan yapmış olduğu, başarmış olduğu her işi sevdiğinde o inançla zaten her şey daha da güzel olmuş oluyor.
Aynen.
Bence bizleri izleyen buradaki genç insanlara da güzel bir örnek olmuş oldu. Vermiş olduğunuz bu değerli bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizler burada aslında e-sinerji makine mühendis endüstriyel alanında birçok şeyden bahsetmiş olduk sizlere. Zaten Manisa gibi büyük bir şehir içerisinde zaten sanayi alanında birçok makine mühendisliği bilgilerini sizlere aktardık. Sözü Esra Balamir'e bırakıyoruz.